Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevdim Seni Bir Kere yeni bölümde neler yaşanacak? Siz de Sevdim Seni Bir Kere final olmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Yağız Eylül ile ilgili videoyu almak için Melek'le evlenmeyi hızlandırdı. Umarım Yağız her şeyi öğrenir ve Koray'ın Eylül'e yaptığı bütün pislikleri ortaya çıkarır. Melek'i de sonsuza kadar hayatından çıkarır. Eylül ise Yağız'ın Melek'le evlendiğini duyunca çok üzülecek. Bu haberden sonra Eylül yaşamaktan vazgeçecek kadar perişandır. Şimdilik Eylül'ü hayata bağlayan tek şey babasını cezaevinden çıkarmak olacaktır. Yağız Eylül'ü perişan görünce yine Eylül'ü neşelendirmek için elinden geleni yapacaktır. Leyla ile Mirza bir iş yemeğine gidecek ve Firdevs bunu duyunca Leyla'yı küçük düşürmek için elinden geleni yapacaktır. Saadet Hanım ise Leyla'nın geceyi iyi geçirmesi için elinden geleni yapacak ve Firdevs'e engel olacaktır. Leyla ise çok güzel olacak ve Mirza'yı etkileyecektir. Ve arkadaşlar siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.